Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Evet, Akrep Burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım sevgili akrepler, bakalım fincanımız bizim için neler söyleyecek. Aslında böyle, evet, bir ev konusu, bir de gelmeyen bir parayla ilgili sıkıntımız var gibi görünüyor. Şimdi bu ev konusu ters dönmüş bir ev çatısı çıkmış. Şimdi yakın zamanda hane içerisinde biraz böyle ters giden durumlar olmuş olabilir. Hani bu ters giden durumlar bir paranın beklenmesi, bu paranın gelmesiyle düzelecekmiş ama bu para da birazcık e, gecikmeye uğramış gibi görünüyor. Bundan dolayı da biraz sıkıntı var. Hemen burada üç kişi hemen yakın zamanda bak bu parayla alakalı üç kişi bir araya gelip görüşme yapacaklar ama biraz sıkıntı var. Yani hani beklediğin para hemen çok yakın zamanda gelmeyebilir ya da böyle çok beklediğin kadar bir miktar da gelmeyebilir. Hemen burada iki tane kalabalığa katılacaksın. Evet. Şurada bak, görüyor musun? Hemen iki tane kalabalık. Şimdi kalabalıklardan bir tanesi böyle bir yokuş yukarı doğru bak. Şimdi <laughs> o kalabalığın içinde yürürken evet bunu hatırlayacaksın. Şimdi şöyle herkes bak yan yana ve böyle bir, bir yokuştan yukarı doğru gidiyorlar. Evet, yan yana yürüyen insanlar var. Bir yokuştan yukarı doğru gidiyorlar ve yukarıda bekleyen birileri var gibi görünüyor. <clears throat> Ama nereye doğru dersen orada bak. Gittikleri yerler, yerde, gittiğiniz yerde daha doğrusu siz de varsınız çünkü bu kalabalığın içinde ve gerçekten yorucu bir de yol burası. Ve gittiğiniz yerde büyük böyle çok büyük boş bir alan ve orada ağaçlar falan var. Özellikle de çam ağaçlarının olduğu bir yer gibi görünüyor. Bir sürü haberler geliyor. Bu haberler aslında iyi haberler gibi görünüyor. Şimdi böyle bugüne kadar böyle hayatın hep bir inişli çıkışlı. Hani hep böyle bir inişli çıkışlı. Mesela bir ara çok böyle halin vaktin yerinde oldu. Bir ara böyle çok gerçekten dibi gördüğün zamanlar oldu. Hani böyle <laughs> şey derler ya, sekiz senelik döngüler halinde hep aynı şeyleri yaşarız. Bunu gerçekten sen dibine kadar yaşamışsın yani. Evet, aynı kalabalık gibi şurada da bir kalabalık var. Bu kalabalık böyle ayrı ayrı masalarda oturan insanlar var böyle. Hmm, bu kalabalığın devamı olabilir. Ayrı ayrı masalarda oturan insanlar var ve burada böyle sohbetler falan yapılıyor gibi görünüyor. Evet. Aslında kısmetlisin. Çok kısmetlerin var. Bu kısmetlerle ilgili haberler de geliyor. Ama sanki böyle kısmet bir türlü eline geçmiyor gibi.
Evet, şurada mesela şurada bir e, ufak bir köprü gibi bir şey çıkmış. Şimdi böyle birisiyle aranızda bazı sorunlar oluşmuş. Böyle bir köprü gibi bir şey var. Bu köprüyü eğer atlatabilirsen o sorunları halledeceksin. Ama şu anda ufak tefek sorunlarınız var aranızda. Bu sen ve eşin olabilir ya da sen ve birlikte olduğun insan olabilir. Ama bu sorunlar atlatılacak, merak etmeyin. Temiz bir yola doğru giriyor hayatın. Şimdi mesela ne zamandır beklediğin devletle alakalı tayin olur, atama olur ya da böyle beklediğin devletten gelecek olan, ne bileyim belki emekli olmak istiyorsun. Emeklilikle ilgili bir şey bekliyorsun. Bununla ilgili haberlerin yola çıkmış geliyorlar. Ama bak ne kadar bir zaman var dersen, yani biraz iki aydan fazla bir zaman var diyebilirim. Üç kişi bir araya gelmişsiniz, böyle bir konuşma yapıyorsunuz aranızda. Şimdi aslında bir kısmetle ilgili ama kısmet ufak, çok büyük bir kısmet değil. Ufak bir kısmetle ilgili üç kişi arasında konuşmalar yapılıyor. Sanki bir anlaşmalar yapılacak gibi görünüyor. Evet. Şimdi burada bir koltuk var. İş konusuyla alakalı. Şimdi bir yükselme yaşayacaksın. İş konusunda evet çok böyle doğru giden kararlar alıyorsun. Güzel girişimlerde bulunuyorsun. Patronların tarafından seviliyorsun. Ya da böyle iş yaptığın insanlar tarafından seviliyorsun. Ve etrafında kıskanan insanlar var. O yüzden kıskandıkları için arkandan dedikodunu yapıyorlar. Ee, ve aslında bir şey söyleyeyim mi? Hani biz mesela böyle dedikodumuz yapıldığı zaman falan çok sinirleniyoruz, kızıyoruz. İşte ben onun hakkında konuşmuyorum, o nasıl benim hakkımda konuşuyor. Ya bırak konuşsunlar. Onlar konuştukça sen parlayacaksın. Aslında senin ışığını parlatıyorlar, haberleri yok. Burada kocaman bir kuş çıkmış. Müjdeli haber. Aydınlık bir kapı açılıyor. Burada <clears throat> bazı koşturmacılar içerisindesin. Şimdi burada Emre gibi bir isim çıkmış. Emre. Ee, evet. Emre gibi, Yunus gibi böyle bir isimler çıkmış. Evet. Ve müjdeli bir haber. Müjdeli bir haber geliyor. Böyle kısa bir yoldan müjdeli bir haber geliyor. Bu haberin ardından zaten çok büyük rahatlama, çok büyük aydınlık çıkmış. Evet. Şimdi bir de tabağımızı dökelim bakalım tabağımız bizim için neler söyleyecek. Şimdi böyle aslında aklından geçen, böyle almak istediğin, sahip olmak istediğin bir şeyler var. Mesela bir ara, belki araban varsa arabanı değiştirmek ya da yoksa araba sahibi olmak istiyorsun. Hani bununla ilgili de bazı beklentilerin var ama beklentilerin böyle uzun vadede, yani hani böyle çok kısa zamanda sanki olacak gibi değil ama sen istiyorsun hemen olsun.
Bak temiz aydınlık kapılar aslında önünde açılıyor. Burada bir atın sırtında çıkmışsın. Burada bir bayrak sallanıyor. Devlet kapısından beklediğin haberlerin geliyor. Şuradasın ve şu karşında biri var. Ona böyle sürekli bir şeyler anlatmaya çalışıyorsun. Yani birileriyle sürekli bir mücadeleler içerisindesin. Bu senin hayatındaki insan olabilir. Nedense sen sürekli kendini anlatmak, sürekli bir şeylerden dolayı kendini ifade etmek zorunda kalıyorsun. Ve artık bu durum sana gerçekten çok sıkıcı gelmeye başladı. Yani böyle bir sanki böyle asker miğferi gibi miğfer giymiş birisi çıkmış. Sürekli bir savaş halinde yani. Sürekli bir savaş halindesiniz. Sürekli savaşıyorsunuz ve bu durum artık seni yordu. Hani böyle zannedersen biraz toksikleşmiş ilişkiniz. Evet, görüyor musun? Hanenin içi temiz aydınlık. Hane içerisinde birazcık dedikodular var. Hala bu dedikodu laf söz kulağına geliyor. Tertemiz yollara gideceksin iki tane. Evet, burada bir hançer çıkmış. Bak şimdi böyle ne zamandır böyle birilerinin seni... Şimdi biraz kötü olacak ama böyle gerçekten sırtından hançerlendiğini hissediyor olabilirsin. Bu ne konuda biliyor musun? Ee, iş konusunda olabilir. İş yerindeki arkadaşım, dostum zannettiğin kişilerin hani böyle senin yükselmenden, evet dostluk, arkadaşlık olur ama böyle senin e, yükselmenden birazcık rahatsız duyuyor, rahatsızlık duyuyor olabilirler ve bununla alakalı da böyle arkandan işler çeviriyor olabilirler. Dikkatli ol. Hani birileri var böyle bir anda zıplayıp yukarı çıkmak istiyor. Hani senin önüne aslında geçmek istiyor. Merak etme, öyle bir şey olmayacak ama bak mesela burada görüyor musun? Adama bak. Bak ince bacaklı, vücudun üst tarafı geniş, kafası biraz büyük, burnu havaya kalkık. Burada bir kadın var, gördün mü? İnce, zayıf. Ee, şu karşıda bir yer var. Sanki böyle oraya gitmek istiyor. Orada kendini savunmak istiyor. Bak adam onu böyle boynundan tutmuş göndermiyor ve kadının etrafındaki yılanı gördün mü? Bak nasıl yılan sarılı etrafında. Aslında düşmanları onu bir yer bir yere doğru yönlendiriyorlar. Yani bir e, yılanın etkisi altında. Yılan düşman değil mi? Bir düşmanın etkisi altında ve başka hani belki de masum olan birisine saldırmaya. Adam demek ki gerçeği biliyor ve onu tutuyor. Bu sizseniz eğer sakin olun. Sizi hani böyle görünmeyeni görmek, duyulmayanı duymak, bilinmeyeni bilmek gibi e, durumlar olacak hayatınızda yakın zamanda. İşte bilmediğini bileceksin ve o boynuna do- dolamış olduğun yılan var ya, aslında o senin düşmanın, bunu fark edeceksin. Evet, şurada hani ya, ya bir ya iki kişi var. İki tane bayan sanki böyle masum onlar. İnşallah onlar onların masum olduğunu anlayacaksın. Böyle bu tutumundan da zannediyorum ki vazgeçeceksin ve böyle sana düşmanlık eden, arkandan iş çeviren o iki yüzlü kimse onu da fark edeceksin. Ama sen onu şu anda gerçekten başının üstüne almış gezdiriyorsun. Yani kendine baş tacı yapmışsın resmen. Hadi bakalım.
Evet, şimdi hane içerisinde birazcık sorumlulukların artmış ve e, şimdi diyor ki sana hane içerisinde biraz sorumlulukların artmış ancak birileriyle böyle birileriyle e, <clears throat> tartışma durumlarına girebilirsin. Evet, biraz böyle tartışmalar yapabilirsin ve gerçekten bu insanlarla yaşadığın bu tartışmalar seni hırslandırabilir. Arkandan bir takım işler dönüyor ama dikkat et. Evet, dikkatli ol. Aslında korunuyorsun ama yine de kendine dikkat etme de hani ne kendini sağlama al, senin için iyi olacak. Evet, bulunduğun yerden farklı bir yerde olmak istiyorsun. Belki bir iş değişikliği gibi bir şey olabilir. Çünkü sen böyle evet bir büyüme dönemine girmişsin ve bu dönemde sanki böyle hayatındaki ya da iş yerindeki bu baskıcı tutumlar ya da böyle bu şeyler hoşuna gitmemeye başlamış. Bir iş değişikliği gibi bir şey yaşayabilirsin. Sürekli böyle iş yerinde hani böyle geçmişte konuşulmuş olanlar, geçmiş mevzular sürekli sürekli ortaya getiriliyor ve sen bundan artık hoşlanmamaya başlamışsın. Bir yenilenme dönemine giriyorsun. Bu şimdi bak hayatın değiştiği için biraz zorlanıyorsun ve sen yeni başlangıçlar yapacaksın önümüzdeki günlerde. Evet, şansın, talihin güzel bir şekilde açılıyor. İnsanlarla alakalı güven problemi yaşıyorsun. E, aşk konularıyla ilgili evet, eğer bazı sıkıntılı durumların varsa, mesela hayatındaki insanla ayrılmışsan bu ayrılığınızla ilgili çözüm yolları bulunacak. Belki yeniden bir araya gelmek gibi bir durumunuz olabilir. Şimdi şüphele, şüphelendiğin birisi var. Yani bazı halinden, tavrından, duruşundan şüphelendiğin birisi var. Bu neyse acaba onunla alakalı şüphelerim var. Şimdi böyle kendi isteklerin, dileklerin, arzularının peşinden gitmek istiyorsun. Bunlarla ilgili de hayatında riskler alacaksın. Mesela patronlarınla alakalı karar aşamasına gelmişsin. Hani üzerine çok gelen patronların varsa eğer belki böyle artık yeter kaldıramam sizi deyip işten ayrılabilirsin. Yeni bir iş fırsatı yakalayabilirsin. Çünkü bu iş yeri için evet çok fedakarlıklar yapmışsın ama sanki kıymetin bilinmemiş gibi görünüyor. Ama sen yine de planlı ol. Önce işini ayarla, ayrılacaksan da sonra ayrıl. Sosyal çevrenle alakalı, evet sosyal çevrende içinde kendini, arkadaş çevrenin içinde kendini güvende hissediyorsun. Sosyal çevrendeki insanlar sayesinde güzel bir iş fırsatı yakalayabilirsin. Sezgilerin evet güçleniyor. Bugünden sonra daha da güçlenmeye başlıyor. Yani kiminle ilgili ne hissedersen çıkıyor diyebilirim. Hayatınla alakalı önemli ayrıntılara odaklan diyor. Evet, birazcık mücadelelere girişeceksin. Ama şu ara biraz kararsızlıklarım var. Evet, çok güzel destekler ve yardımlar göreceksin. Bu gördüğün destekler ve yardımlarla inşallah hayatın böyle güzel bir yere doğru evrilmeye başlıyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgili akrepler, kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.